Konuşmalarını yapmak üzere Şile Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'yı arz ederim.
Sayın Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, kıymetli kurum amirlerim, Muhtarlar Dernek Başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Şileliler ve basınımızın güzide temsilcileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün on dokuz Ekim, tabii on dokuz Ekim gününün önemi muhtarlarımızın gününün olması. Bu vesileyle on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü canı gönülden kutluyorum. on dokuz Sizler bizlerin yol arkadaşısınız. Sizler bizlerin çalışma arkadaşısınız. Kaymakam olarak ben, belediye başkanımız e, makamında, sizler makamlarınızda hep bir ideal uğruna hareket ediyoruz. Vatanımızı, milletimizi ve tabii görev alanımız içerisinde de bulunduğumuz mahalleyi veyahut Şile'mizi, ilçemizi hep daha müreffeh, daha yaşanabilir, daha huzurlu bir alan haline getirmek için birlikte mücadele veriyoruz. Birlikte hareket ettiğimiz için bugüne kadar başarılı bir şekilde geldiğimizi düşünüyorum. Çok şükür bugünümüz dünümüzden iyi, yarınımız da bugünden çok daha iyi olacak. Bizler bir oldukça, beraber oldukça aynı ideal ve hedefler doğrultusunda el ele verip yürüdükçe daha güzel günlere hep birlikte yürüyeceğiz. Bunları ifade ediyorum çünkü muhtarımız da ifade ettiler. Vatandaşımızın başı sıkışsa, efendim kamu kurumlarıyla bir bağı olsa, belediye ile bir iletişim haline geçmesi gerekse ilk aklına gelen ve müracaat ettiği yer mahallesinde muhtarımızdır. Tabii muhtarlarımız da bunları süzerler, değerlendirirler ve en doğru yere en ideal şekilde bunları iletirler. Yani ifade ettiği gibi devletle vatandaş arasında hizmetin götürülmesi hususunda bir köprü vazifesi görürler. Hem süzerler hem de o hizmetin yerine getirilmesinde e, büyük katkı sunarlar. Muhtarlarımız yüz elli yılı aşkın bir kurum. bin sekiz yüz yirmi altıdan bugüne gelen e, hesapladığımız zaman yüz elli yılı aşan çok köklü bir e, kurum.
Bu kurumun kıymetini en iyi şekilde bileceğiz. Bizler elimizden gelen gayreti ve desteği sizlere vereceğiz. Sizler de bizlere omuz vereceksiniz ve hep beraber çok güzel işlere kısmetse imza atacağız. Bugün kısmetse akşam Sayın Valimizin tabii muhtarlarımız misafirleri olacaklar. Onlarla beraber e, bir arada bulunacağız. E, ama daha sonra da daha başka programlarda da yine hep birlikte bir araya geleceğiz. Çünkü her zaman bir ve beraberiz. Bu vesileyle burayı e, açılışını yapıyoruz. Manalı bir günde yapıyoruz. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nde. Çünkü bu büro sizlerin önemli bir ihtiyacıydı ve bu ihtiyacı gideriyor. Ama başkanımız ifade etti, daha iyisi, daha güzeli yapılana kadar emaneten sizi buraya alıyoruz. İnşallah e, daha güzelini, daha iyisini yaptığımızda da e, başkanımızın ifade ettiği gibi sizleri oraya alacağız ve sizlerin ihtiyacı olan ve ilçeye geldiğinizde bir araya gelebileceğiniz ve işleri takip edeceğiniz önemli bir büronuz, önemli bir e, karargahınız olmuş olacak. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli muhtarlarımızı bu güzel gününde yalnız bırakmadığınız için bütün katılımcılara özellikle teşekkür ediyorum. Doğum günümüz olur, ya gerek yok deriz. İdareciler günü olur, ya ne gerek var falan deriz ama insan içinden hep gününün hatırlanmasını ister. Öyle değil miyiz? İnsanız. Ya işte uzaktasın ama düğünüme gelme deriz ama geldiğinde de mutluluktan e, mutlu uçarız. O yüzden bütün muhtarlarımıza ben de kocaman bir alkış istiyorum. Evet. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlu olsun. Tekrar ayaklarınıza sağlık ve e, büromuz, Muhtarlar Dernek Büromuz hayırlı uğurlu olsun. Emek eden, hazır hale getiren, her türlü ihtiyacını gideren belediye başkanımıza ve emek eden bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, sizleri bırakmayalım efendim. Arkadaşlarımızdan yardım isteyelim. Atanı alkışlarla kürsüye davet ediyoruz. Sayın Kaymakamımız tarafından bir plaketle takdim edilecek. Evet, tekrar güzel bir alkış alalım Sayın Muhtarımıza. Aynı şekilde plaketimizi de takdim edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben Sayın Kaymakam Bey müsaadenizle muhtarımızın bir duygu ve düşüncelerini bir alalım. Buyurun Sayın Muhtarım.
Öncelikle e, bize, biz bayanlara seçme ve seçilme hakkı verdiği için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gönülden teşekkür ediyorum. Ve emeği geçen herkese çok teşekkürler. Ve ben bu ödülleri tüm kadınlar adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Muhtarlar Günümüz kutlu olsun arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, şimdi yine hepimizin çok yakından tanıdığı ve hatta ben Türkiye'nin de çok yakından tanıdığı Avcıkoru Mahallesi muhtarımız Şafak Keskin. Muhtarımızı bir alkışlayalım mı hep beraber? Evet, plaketini vermek üzere Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya arz ediyorum ben. Alkışlarımız Şafak teyzemize, hoş geldiniz. Aynı şekilde yine plaket takdimimizi de yapacak Sayın Başkanımız.
Vallahi çocuklar.
Evet Sayın Başkanım, müsaadenizle Şafak teyzemizin de şöyle duygu ve düşüncelerini alalım.
Vallahi ben ilk önce sizlere teşekkür ediyorum. Ama önce de e, Tayyip kardeşime teşekkür etmeden geçemem, kimse kusura bakmasın. Bize bu günün yapılmasına vesile olan Tayyip Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yoksa muhtarların esamesi yoktu. Eskiden varmış. Ama hakikaten bu şeyi de düzenlediğin için teşekkür ediyorum. Devlete teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Size de tabii bunu. <laughs> İnsanların istekleri de bitmiyor ama. Onun için de <laughs> çok çalışmanız lazım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Muhtar arkadaşlara inşallah seneye de hep beraber kutlarız diyorum. Ömrümüz varsa. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tekrar güzel bir alkış alalım Şafak teyzemizi. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımızı bırakmıyoruz. Dernek Başkanımıza bütün muhtarlığı ithafen bir çiçek takdimi yapalım. Evet, Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Necdet Keskin'i ve Kaymakam Bey'imizi, Garnizon Komutanımızı davet ediyorum. Evet, alkışlar tüm muhtarlarımız kendinize gelsin. Ve ithafen şu anda Sayın Necdet Keskin alıyor. Evet, değerli misafirler, değerli konuklar, hep beraber isterseniz açılış için muhtarlar
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel âkıbetu Lil-muttaqin ve la udvane illa alel-zalimin. Hizmetlere vesile kıl ya Rabbi. Kulluğunun en güzelini yapmayı ve hayırlı işler peşine koşmayı nasip eyle. Devlet ve millet arasındaki köprüyü en güzel şekilde kurmayı, sevgi ve muhabbetle görev yapmayı, adaletten ve merhametten uzak
Beraber.
Nazlı Hanım biraz
Evet.
Ferhat Bey müsaade eder misin?
Evet, değerli muhtarlarımız, ifade ettiğimiz üzere burası yeni mekanımız inşallah yapılana kadar emaneten geçici olarak açacağımız bir en kısa zamanda temelini atar yeni binaya kavuşuruz. O güne kadar ne diyoruz? Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Başkanım.
Evet.
Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Şile'mize ve muhtarlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Ve sizleri de kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.